Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı kolay, sadece iki sıradan oluşan ama harika bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle çeyizlik angora tarzı bir ip kullanacağım. Şöyle tığ olarak da 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Güzel bir model olacağını düşünüyorum. Eminim sizler de modeli çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Bir miktar zincir hazırlayarak modelimize başlayalım. Öncelikle bir tane kilit zincirimi yapıyorum. Ardından zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken sizlerden küçücük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi ben modelime lastik hazırlamayacağım. Direkt zincir üzerine başlayacağım. Sizin bildiğiniz farklı lastikleriniz varsa modelin üstüne rahatlıkla kurabilirsiniz. Şimdi şu şekilde tığım ipimi aldım. İleri doğru gidiyorum. 4. veya 5. zincirimden bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirimden ikili trabzan yapıyorum. Yanındakinden de yine ikili trabzan yaptım. 4 trabzanlık kenar bandı oluşturdum ben. Sizler isterseniz bu sayıyı yapacağınız projeye göre artırabilirsiniz. 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu son trabzanı yaptığım zincire şöyle giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnenin ardından 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Sayıyorum buradan zincirlerimi. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirime girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum aynı zincirden. 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Yine 2 zincir çekip son trabzanımı yapıyorum. Bakın burada ne yaptık? 3 tane yuva oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar 5. zincirime gidiyorum. Sabitliyorum çektiğim zincirimi. Yine 5 zincir.
Tığım ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimden yine bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle tiftiğine takıldı sanırım. Burayı da şimdi gözler yapacağız. Toplamda 3 tane. 1, 2 zincir. İkinci gözümü tamamlamış oldum. 2 zincir. Üçüncü gözümü de tamamlamış oldum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Şuradan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5.ye şöyle sık iğneyle sabitliyorum. Bakın kenar bandını tamamladıktan sonra bu şekilde 3 zincirle aşağı ineceğiz. Sonra 5 zincir, pardon 4 zincir, 5.ye böyle gözler yapacağız. 3 tane. Model arası geçişlerimiz de bu şekilde olacak. Şimdi ben buraya bir tane daha model kurabilir miyim? Şöyle bakalım. Evet, kurarız. 4 tane zincir. Tekrar gidiyorum. 5.ye göz yapıyorum. 3 tane göz. 3 model üzerinden anlatım yapayım. Bu renkte de nasıl duruyor hem de onu görmüş oluruz. Bu gözlerimizin arasında ikişer tane zincir çekiyoruz. Üçüncü gözümü de tamamladım. Şimdi bakın. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektikten sonra 1, 2, 3, 4, 5.ye şöyle girdim. Buraya bir tane sık iğne yaptım. 3 zincirle yükseliyorum. Hemen bu sık iğnenin dibine. Yanındaki zincirden başlıyorum. Buraya da 4 trabzan yapalım. Zincirlerimi de tam ona göre ayarlamışım herhalde. Buraya da 4 trabzan yapmış olduk. Yani bu kenara da 4 trabzanlık kenar bandı oluşturmuş oldum. Şimdi diğer sırama geçiyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen buradan kenar bandımızı tamamlayalım. Toplamda 4 tane olacak. Kenar bandını tamamladıktan sonra bir tanecik zincir çekiyorum. Şimdi bakın, buraya 3 tane göz oluşturduk. İlk gözüme giriyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek topluyorum. Hepsini şöyle tek seferde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın şurada trabzanımız var. Hemen bu trabzanın tepesine giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci yuvaya giriyorum. Buradan da yine 5 tane ilmek topluyorum. İki seferde kapatıyorum. Ve yine 5 zincir çekip aşağı ineceğim.
Ve trabzanımın tepesine sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Üçüncüye de yine aynı şekilde 5 tane ilmek topluyorum. 3, 4, 5 ve tek seferde kapatıp bir tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle bir çiçek yapmış olduk. Şimdi üçüncü fıstığımızı yaptıktan sonra bir tane zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Hemen diğer modele geçiyorum. Bakın hiç aşağılara inmiyorum. 5 tane ilmeğimi topluyorum ve 5 zincir çekiyorum. Hemen trabzanımın tepesine sık iğne ile sabitlendim. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci yuvama da yine aynı şekilde 5 ilmek toplayıp fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci fıstığımdan sonra yine trabzanımın tepesine sık iğne yaptım. Yine 5 zincirle yükselmem gerekecek. Çünkü buraya da bir tane fıstık yapacağım. Üçüncü yuvaya 1, 2, 3, 4, 5 ve bir zincir. Bakın ikinci modelimin de fıstıklarını tamamlamış oldum. Çok şık bir model hanımlar. Gerçekten şöyle çeyizlik yeleklerinizde falan çok güzel duracaktır, buna eminim. Hatta bundan bir çeyizlik yelek yapıp inşallah sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi aynı şekilde bakın bir zincir çektim ya, buraya da yine 3 tane fıstık yapacağım aynı buradaki gibi. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Bu modelimin de fıstıklarını tamamlayıp geliyorum. Şimdi burayı da tamamladım. Bakın 3. modelimi de kapattım. Şimdi burada yine bir tane zincir çektim. Ve buradan hemen kenar bandına geçiyorum. Kenar bandım da zaten 4 taneydi. Bakın bu şekilde modelimizi tamamladık. Şimdi modelimizi tekrar model üstüne nasıl kuracağız? Hemen onu da şöyle size kısaca göstereyim. Modelimiz iki sıradan oluşacak ve gördüğünüz gibi gayet kolay ama çok şık bir model. Şimdi bakın burada 4 tane zincir trabzanımı yaptıktan sonra 3 tane zincirimi çekiyorum. Şimdi burada son fıstığı yaptıktan sonra arada bir zincirim vardı ya, buraya giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 4 tane zincirimi çektim. Ne yapacağım şimdi bakın şurada 1, 2, 3. İkinci fıstığımın tam bu birleşim noktasına bir tane trabzan. Araya 2 zincir, bir trabzan daha. Araya 2 zincir, Bir trabzan daha ve bir trabzan daha. Bakın 3 tane yuvamızı yapmış olduk. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. İki model arası fıstıkların tam bu arasındaki bir zincirlik boşluğa zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve yine ne yapacağım? Bakın buradan şu tepelerden buradan bir yuva, buradan bir yuva ve tekrar 4 zincir, buraya bir sık iğne, 3 zincirle yüksel ve kenar trabzanı. Bu kadar. Modelimiz bu iki sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek. Şimdi hemen size geniş parçamı da göstereyim. Bakın ilerleyince ne kadar güzel duruyor. Dediğim gibi bakın bundan şöyle çeyizlik yelek bir düşündüm. Gerçekten 10 numara bir yelek olur ve bundan dediğim gibi bir tane yelek yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte koltuk altı kesimidir, işte yaka kesimidir, modeldir, kaç tane koyuyoruz onun inşallah size anlatımını da yapacağım. Modelim bu şekilde. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.